Ya bu güncelleme açık söylemek gerekirse bugün böyle kullanıyordum, ah yarın böyle kullanamayacağım. Cihazınız iPhone on beş ise. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte iOS on yedi nokta bir nokta bir güncellemesinin detaylarına, özelliklerine, kimler bu güncellemeyi yapsın, kimler bu güncellemeyi yapmasın bunlara tek tek bakacağız. Çok uzun bir video olmayacak çünkü on yedi nokta bir zaten çıktı. Videosu kanalımda duruyor. on yedi nokta bir nokta birde aslında ufak tefek bir güncelleme olduğunu bize gösteriyor. Şimdi videoda çok fazla vakit kaybetmek istemeyen arkadaşlarım için şunu söyleyeyim. Bu güncellemede yeni bir özellik yok. Çünkü bu ara bir güncelleme. Yani burada bu yazıyordu, artık bu yazıyor ya da şu yenilik geldi gibi bir şey olmayacak bu videoda. Dolayısıyla şimdiden <laughs> teşekkür ediyorum bu konudaki anlayışınızdan dolayı. Güncelleme içerisinde çeşitli hata çözümleri var, çeşitli güvenlik açıklarının kapatıldığı durumlar var. Birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Tabi gösterecek bir şey olmayınca da teknik olarak videoyu böyle çektim. Lütfen bu konuda da beni mazur görün. Güncelleme boyutu benim ve aynı zamanda bildiğim kadarıyla bütün cihazlara üç yüz ile beş yüz elli megabayt arasında geliyor. Sizinki farklılık gösterebilir. Bu bir problem değil. Lütfen bundan çekinmeyin. Arkadaşlar biliyorsunuz ki on bir on bir indirimleri yolda, iki üç gün içerisinde bütün Türkiye'de çılgın bir, hatta dünyada çılgın bir indirim tufanı başlayacak ve Teknometre'de tabii ki bu işten nasibini alıyor ve veriyor. Bu yüzden yirmi iki tane üründe yüzde yirmi iki özel indirim kampanyamız olacak. on bir on bir tarihinde kampanya geçerli olacak. Dolayısıyla aşağıdaki linklerden on bir on bir kampanyalarımıza siz de ulaşabilirsiniz. Yapım numarası yirmi bir B doksan bir, yani sonunda bir harf yok, sağlam ve stabil bir sürüm. Aynı zamanda bu güncelleme içerisinde özellikle iPhone on beşlere yönelik olmak üzere bir modem güncellemesi de bulunuyor. Birinci çözülen problem B M W ya da benzeri arabalarda, özellikle yeni kasalarda. Apple'ın B M W ile burada bir reklam filmi vardı hatırlarsınız, o yüzden ondan başlıyorum. Kablosuz şarjı direkt olarak arabamızın işte bir bölgesine koyduğumuzda şarj etmesini sağlayan sistemlerin cihazları çok ısıttığıyla ilgili bir problem vardı. O kadar ısıtıyordu ki cihazların içerisindeki N F C çiplerini yakıyordu. Bazı yanmalar oluyordu. Bu problem bu güncellemeyle çözülüyor. Kilit ekranındaki araç takımları artık daha isabetli bir şekilde çalışabiliyor. Yani bu ekrana açıldı mı bir dakika? Şu ekrana koyduğunuz araç takımlarınız atıyorum hava durumunda doğru lokasyonu göstermeyebiliyordu. Özellikle hava durumunda. Hava durumunda kar yağarken güneşli gösterebiliyordu. Gerçi daha karı ben test etmedim ama olsun. Bu tarz araç takımları konusunda artık daha rahat bir şekilde kullanabileceksiniz.
Ben bu güncelleme üzerine gittim, iPad'ime bir sürü araç takımı kurdum. Hepsi de tıkır tıkır çalışıyor. Burada güvenlikle ilgili bir şey var. Normalde Apple güvenlik açısından hangi açığı kapattığını bizlere güncelleme içerisinde söylüyor. Ama bu güncellemede bu maalesef ki açılmamış. Şarj ederken telefonun kendi kendine kapanması gibi problemler vardı. Özellikle yanlış hatırlamıyorsam iPhone on birde bununla ilgili geri dönütler alıyordum. Bu problem hala çözülmedi, bilginiz olsun. Bildirim sesi değiştirme, Instagram'dan gelen bildirimin sesini değiştirme konusuna gerçekten ciddi bir şekilde kafa yoruyorum. Ama maalesef ki Apple hala bu sesi değiştirmemize izin vermiyor. Gerekli yerlere başvurularımızı yapıyoruz, talepleri alıyoruz ama bununla ilgili bir gelişme olur olmaz zaten sizlerle paylaşacağım. Bu yüzden de abone olmayı unutmayın. Sırada iOS on sekiz ile ilgili bir konu var. Apple burada iOS on yedinin stabil olmadığını, problemler yaşadığını, kullanıcıların şikayetleri olduğunu hem donanımsal hem yazılımsal olmak üzere farkında. Bu yüzden de kendi iç yapılarındaki mevcut iOS on sekiz çabalarına ara verip iOS on yediye doğru, bu hataları çözmeye doğru bir yönelim içerisine girdi. Bundan da bahsetmek lazım. Powerbeats Pro ve Beats Fit Pro kulaklıkları güncellendi bu güncellemeyle birlikte. Artık daha iyi performans verebiliyor. Benchmark performans batarya, ya bu güncelleme açık söylemek gerekirse on yedi nokta bir nokta bir olduğu için ne benchmark'ta ne performansta ısıyla ilgili değişiklikler var, ondan bahsettim. Ne de pil üzerinde herhangi bir değişiklik sizin kullanımınıza, hani bugün böyle kullanıyordum ah yarın böyle kullanamayacağım diyeceğiniz bir duruma sebebiyet vermeyecektir. O yüzden bunları tamamen aynı kabul edebilirsiniz ve bunları baz alabilirsiniz. Takvimden bahsedeyim. Bu hafta içerisinde, bugün hangi gün? Bugün salı mıydı ya? Yok, bugün çarşamba. Tahmin ediyorum perşembe ya da cuma günü, olmazsa haftaya hafta başında iOS on yedi nokta iki beta ikide yayınlanacak yeni özelliklere vesaire bakacağız. Bununla birlikte şimdi en son kısma geliyorum. Bu kısım genelde es geçiliyor. Hep yorumlarda bunu soruyorsunuz. Bu güncellemeyi kim yapmalı? Öncelikle cihazınız iOS on yedinin herhangi bir sürümündeyse bu güncellemeyi mutlaka yapın. Cihazınız iPhone on beş ise bu güncellemeyi mutlaka yapın. Onun dışında on yedi nokta iki beta kullanıyorsunuzdur. Bu güncellemeye geri dönmeye falan uğraşmayın. Çünkü beta sürümü olanlara bu güncelleme gelmiyor. Bir de eğer iOS on dört, on beş, on altı bu tarz iOS versiyonlarını kullanıyorsanız iOS on yediye geçme fikriniz varsa bence geçilmesi gereken güncelleme bu değil. Daha ileriki bir süreçte bu güncellemeye geçmenizi ben size öneririm. Dolayısıyla olduğunuz yerde kalın derim sizlere de. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen yorumlara deneyimlerinizi ve sorularınızı yazmayı unutmayın. Ben de olabildiğince her yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Sizler de birbirinizin yorumlarına cevap veriyorsunuz. Bu da çok gurur verici bir şey. Burada isteyenlerin problemlerini çözebileceğimiz bir yuva kurmamıza siz de yardım edin. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.